iki bin yirmi beş Başak, yükselen Başak ve Ay Burcu Başaklara geldi sıra. Bakalım iki bin yirmi beş yılında tarot kartlarımız size neleri müjdeleyecek? Evet, bir ermiş kartıyla karşımıza çıkıyor tarot kartları. Çünkü Başak Burcu'nun kartı ermiştir. Sizin de kendinizde gerçekleşecek olan Güney Ay düğümü açısından tutulmalar ve tabii ki Kuzey Ay düğümü balıktaki tutulmalar bir yedi aksını çalıştıracak. Ben miyim, sen misin diyeceksiniz. Ee, biraz sene doğru gitmeniz gereken bir yıl olacak. Biraz e, benlikte daha yavaş olmanız ya da çok menfi kararlar vermemeniz, çok fazla eleştirel olmamanız gereken bir yıl yaşayacaksınız tutulmalar konusunda astrolojik olarak. Peki bu tutulmalar size hangi enerjiyi yaşatacak diye sormak istiyorum ki bir Azize kartı çıktı. Şimdi Ermiş ve Azize kartını yan yana düşünürsek, e, Güney Ay düğümünde sizde olduğunu düşünürsek karmanızla alakalı bence gerçekten aydınlanacağınız bir iki bin yirmi beş yılı yaşayacaksınız. Yani bugüne kadar yaşamış olduğunuz tecrübelerin aslında size bu yaşam planında neler yapmanız gerektiği konusundaki öğretileri daha aydınlanır bir halde çözüme ulaştıracaksınız. Büyük anlamda bilinçaltınızda diyebiliriz. Peki şöyle bir üçlü kombinasyon açacak olursak iki bin yirmi beş yılında dönem dönem nasıl yaşayacaksınız diye kartlarımıza sormak istiyoruz. iki bin yirmi beş yılının başlangıcı bir tılsım sekizlisi kartı verdi. Yani gerçekten çalışacağınız, çabalayacağınız ve e, tecrübelerinizi ve deneyimlerinizi ortaya koyacağınız sizin için de bereketli bir dönem başlıyor olacak iki bin yirmi beşin ilk aylarında. İlerleyen zamanlarda bir değnek altılısı çıktı ki bu yapmış olduğunuz çalışmaların sonucunu çok da güzel e, alacaksınız ve kendinizi e, zafer nidaları içerisinde bulacaksınız. Çünkü takdir edildiğiniz, beğenildiğiniz, onaylandığınız ve bunun karşılığını da kat ve kat aldığınız bir dönem yaşayacaksınız. Bu sizin için çok güzel bir e, fırsat olacak diyebilirim. E, yılı nasıl kapatacaksınız diye soracak olursak burada bir kupa beşlisi çıktı ki bu biraz evvel e, aslan burçları içinde çıkmıştı. E, Demek ki bu tecrübeleri ve deneyimleri ve başarıları yakaladığınız anda bazı kişiler belki de sizi onaylamayacak. Ya çünkü bunun altında büyük ihtimalle çekememezlik yatacak. Hatta ve hatta bu aile içindeki bazı bireyler de olabilir. Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başaklar. O yüzden burada bazı kişilerle, yani o kişilerle yolunuzu ayırmak hususunda kendinizi kısıtlanmış sakın hissetmeyin. Eğer sizin durumunuzu ve pozisyonunuzu hazmedemiyorlar ve acımasız eleştirilerde bulunuyorlar ise sakın onlara karşılık vermekle uğraşmayın. Direkt onları hayatınızdan çıkartıp uzaklaşmaya çalışın. Tam anlamıyla çıkartamıyorsanız da bir mesafe koymayı tercih edebilirsiniz. Peki biz iki bin yirmi beş yılında Başak, yükselen Başak ve Ay burcu olarak nasıl düşünmeliyiz, nasıl davranmalıyız, sevgi ve aşk konusunda nasıl yapılanmalıyız ve bize nasıl bir sonuçla gelir iki bin yirmi beş? Kartlarımıza sorduğumuzda her zaman çalışmaya odakladı sizi. Ee, zihninizi kazançlar konusuna odaklamanız gerektiğine inanıyor. Ee, belki eğitimle alakalı e, yatırmanız gereken bir takım paralar veya ödenekler olabilir ve bunun için de bir rakamı kazanmanız gerekebilir. O yüzden burada çalışman gerekiyor ve para odaklı biraz olman gerekiyor. Ben sana, senin önüne zaten fırsatları çıkartacağım. Sen yeter ki zihninde o planlamayı doğru yap diyor kartlarımız. Ee, eylemsel anlamda da bir değnek ası verdi ki hep hareket, full hareket diyor <laughs> Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başaklara. Senin bu sene üşengeçlik yapmana, bazı şeyleri oyalamana ya da bazı şeyleri ama sonra yaparım gibi göz ardı etmene hiçbir şekilde fırsat tanımıyorum. Her zaman eylemde olmalısın ki aslında sistemin sana hediye edeceği o güzellikleri yakalayabilesin dedi kartlar. Peki duygusal anlamda ne yapman gerekiyor diye sorduğumuzda bir Yengeç burcu ana arkana kartı olan araba kartı çıktı. Duygusal anlamda kendini iyi hissettiğin bir dönem yaşayacaksın. E, etrafında e, görmek, konuşmak, tanışmak, e, beraber aksiyona geçmek istediğin bir takım insanlar olacak. Ve bunu duygularını paylaşarak yapman gerekecek. Ve bunu bu şekilde de yapmalısın. O zaman kendini daha yüksek hissedeceksin. Yani kalbini dolu dolu hissedeceksin, ruhunu daha yükselmiş hissedeceksin ve kendini daha güzel bulacaksın ve kendine her anlamda, bütünsel anlamda da odaklanmış olacaksın diyor.
Peki böyle davranırsan ve bunları uygularsan ne olacak? Evet, duygusal anlamda fazla derinleşmeden aslında e, düşünsel anlamdaki değişiklikleri ve çıktığın yolculuğu bilmen gerekiyor. Yani çok çalkantılı bir kafa yapısından daha sakin bir kafa yapısına geçeceksin ve bu yaptıkların seni mental anlamda inanılmaz ama inanılmaz rahatlatacak da diyebiliriz. iki bin yirmi beş güzel olsun. Peki İkiz Ruh Destesi'nde ne söyleyecek bize, ne mesaj verecek iki bin yirmi beş yılı? Hemen kartımızı çekiyoruz. Ay, çekemedim. Ve diyor ki nefret eken e, bensizlik biçer. <laughs> Nefretle değil, güzellikle yaklaşacağımız, bütün olaylara sevgi dolu yaklaşacağımız bir yıl olsun ve iki bin yirmi beş hepimize mutluluk, huzur, aşk ve bereket getirsin. Görüşmek üzere. Bay bay.